İstanbul Prodüksiyon'dan eşsiz bir kültür hizmeti daha. Dünyada milyonlarca insan tarafından okunan dönemine damgasını vurmuş klasik eserler sizler için bir araya getirildi. İşte yirmi dev eser. Dostoyevski'den unutulmaz bir eser. Suç ve Ceza. Tolstoy'dan insanın hırslarının romanı. Efendi ve Uşak. Unutamayacağınız bir aşk romanı. Yüzbaşının Kızı. Dünya edebiyatının en önemli klasiklerinden biri. Babalar ve Oğullar. Balzac'ın en çok okunan romanı Vadideki Zambak. Gorki'den yoksulların Çarlık Rusyası'na karşı yürüttükleri mücadelenin öyküsü. Ana. Gelmiş geçmiş en büyük aşk romanı. Budala. Tolstoy'dan Kafkaslar'daki bağımsızlık öyküsü. Hacı Murat. İlk sayfasından itibaren heyecan ve merakla okuyacağınız bir roman. İki Şehrin Hikayesi. Yorumcuların bütün romanların en büyüğü dediği bir eser. Savaş ve Barış. Victor Hugo'dan toplumdan dışlananların öyküsü. Sefiller. İnsanı paramparça eden, yürek yakan bir aşk hikayesi. Anna Karenina. İnsanın kendi içindeki yolculuğunun romanı. Yer altından notlar. Hayata bakışınızı değiştirecek dünyaca ünlü yirmi dev eser. Orijinal baskı yirmi dev klasik roman kısa bir süre için yüz yirmi lira değil otuz dokuz lira. sıfır iki yüz on iki altı yüz yetmiş dört altmış altmış bir.